Olarak dezenformasyon yasası halka yanıltıcı bilgiyi asılsız, dayanaksız bir şekilde yaymaktır. Dezenformasyon yasası TCK 217 A bendinde düzenlenmiştir. Dezenformasyon yasasının aslında yaptırımı sadece basın mensuplarına değil, aslında tüm herkese kapsayıcı bir yaptırımı vardır. Fakat uygulamada tabii ki bazı sıkıntılar var. Dezenformasyon yasası aslında her yaptırım, her yasa, her kanun maddesi gibi olması gereken bir şey belki de. Fakat dezenformasyon yasasının suistimal edildiği zamanları biz çokça görüyoruz. Gerçeğe aykırı haber, gerçeğe aykırı beyan çok tartışmaya açık bir kavram. Nasıl, neye dayanarak gerçeğe aykırı? Bu gerçeğe aykırı beyanı biraz suistimal etmeleri hem suçların ve cezaların kanunilik ilkesine aykırılık var. Hem de ifade özgürlüğünü, vatandaşın ve basın mensuplarının ifade özgürlüğünü, ifade hakkını kısıtlayıcı bir etkisi var ne yazık ki. Uygulamada onu söylüyorum. Belki maddede sıkıntı olmasa da mensuplarımızın son bir yılda baktığımızda 33 tane basın mensubumuz, gazetecimiz gözaltına alınmış yasadan dolayı. Ve gözaltına alınan mensuplarının çoğu zaten biliyorsunuz tutuklama verilenler oldu ve yapılan tutuklamaların çoğu tahliye edildi diyebilirim %80. Genelde bu biraz daha benim eleştirim iktidarın yumruğu olarak basın mensuplarının üzerinde kullanılıyor. Tutuklamalarda daha çok ifade özgürlüğünü kısıtlamak anlamında yapılıyor. Gerekçelendirmeler ne yazık ki çok yetersiz. Bakımdan ben uygulamada geliştirilen bu işleyişi, yasayı doğru bulmuyorum. Haberi yapılan kişinin çıkarına, menfaatine ters düşecek bir durum söz konusuysa tabii ki dezenformasyon yasası ile ilgili bir ihbar oluşturup orada basın mensubunun ifade özgürlüğünü ihlal edebiliyorlar. Biz bunu görüyoruz işte az evvel anlattığım gibi. Bu bakımdan eleştiri buraya geliyor. Şimdi gidişat ve uygulama biraz daha adilane işlese belki dedikleri eleştiri oluşmayacak diyebiliriz. Ama biz biraz daha Türkiye'de 1984 romanından bir kesit görüyoruz. Bakanlığı var orada da. Aslında gerçeklerle asılsızlar biraz karışmış vaziyette. Gerçekleri de anlattığımızda tutuklanabiliyor basın mensupları. Bizde de biraz daha gerçekleri kısıtlamaya çalışıyorlar diyebiliriz. Aykırı beyan az evvel konuştuğumuz gibi çok tartışmalı. Bununla alakalı somut bir şey sunamıyorlar. Çok ucu açık bir kavram tabii ki. Bu yüzden gözaltına alınan tüm basın mensuplarımız ya da tutuklananlar tahliye ediliyorlar. İfade hakkının aslında sınırlandırılması söz konusu. Burada da yine bir sıkıntı var. Madde açısından değerlendirirsek yine ikinci ilkede bizim ifade hakkımızın sınırlandırılmasına aykırılık diyebilirim. Şardam hususunda Tolga Şardam tutuklandı ve 6 gün sonra serbest bırakıldı. Gerçeğe aykırı beyan sebebiyle yine gerekçe gösterildi. Fakat Kanıtlanamadı. Bununla alakalı ne yazık ki hani basına da çok açık alenen bir şey sunulamaz. Sunulamadığı için de da bunu haber yaptığı için elindeki belgeler her ne olursa olsun orada bir baskı yaratılmak istendiği için açıkçası evet tutuklama verildi ve serbest bırakıldı ama burada bir mağduriyet var. Mağduriyetler giderilmiyor. Dediğim gibi az evvel bahsettik ya, iktidarın yumruğu olarak aslında biraz da kullanılıyor. Olumsuz yanlarını konuştuk ama uygulama açısından olumsuz yanlarını konuştuk. Aslında tabii ki mesnetsiz haber hep var. Ederek söylüyorum. Belki işte bazı maddi karşılıklarla yapılan haberler vardı. Var. Bunlar için evet uygulamada olumlu olabilir ama uygulamayı çok sabit bir şekilde taraflara, siyasete yormadan yürütmek gerekiyor. Bağımsız bir şekilde yürütmek gerekiyor. Tüm sorunumuz bu aslında. Hukuku uygulama açısında sıkıntılar yaşıyor Türkiye bence. En son hukukla alakalı bir şeye değinmek istiyorum tabii ki, gündemde var çünkü. Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararı Yargıtay'ın tanımaması, Can Atalay ne yazık ki çiğneniyor ve bir garabet var. Hukukun normlarıyla alakalı sıkıntılar var. Alakalı uygulamadaki sıkıntılar devam edecek gibi görünüyor. Ne yazık ki gerekli tepkiler de gösterilmiyor. Ben bunu da düşünüyorum. Bu da bir eleştiri olsun. Biraz daha işleyişin düzeltilmesi gerekiyor. Hukuk her şeydir. Eğer hukuk doğru uygulanmıyorsa herkese geçmiş olsun.